Çocuklarımız sporla nerede tanışacak derseniz spor okulları var. İzliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan sesleniyoruz ve Park Antalya Voleybol'a konuk olduk. Yanımızda baş antrenörümüz Mustafa Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim bizleri bu arada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için.
Bizim için çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek. Ben röportajıma kısaca Mustafa Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Mustafa Bey kimdir?
Tabii.
Sporla tanışmanız nasıl oldu efendim?
Mustafa Bey kimdir? bin dokuz yüz yetmiş yedi Antalya'da doğdum. Spora başlama yaşım biraz geç. on sekiz on dokuz yaşlarında. Liseyi bitirdikten sonra Antalya'dan transfer oldum. on yedi on sekiz yıl değişik şehirlerde İzmir, Ankara ve İstanbul'da profesyonel voleybol oynadım.
Evet.
Milli takımlarda ve ligde. Ondan sonra iki bin on dört yılında, on üç on dört yılında Antalya'ya dönüş yaptım. dört yıldır da şu an bulunmuş olduğum kulüpte hizmet ediyorum.
Evet, neler yapıyoruz peki bu kulüpte? Biraz burayı tanımak istiyorum Mustafa Bey.
Şimdi bu kulüp işte Park Antalya Gençlik Spor ismi. Buraya başladığımda bir tane öğrencisi vardı. Şu anda aktif yüz altmış yüz yetmiş arası öğrencisi var. yedi tane alt kategorilerde, bir tane de ikinci ligde olmak üzere sekiz tane takımımız var. Geçen sene Antalya yerel liglerde şampiyon olduk. Takımımız da ikinci lige çıktı. Geçen sene bu seneyle birlikte iki senedir de ikinci ligde büyük ablalarımız, yani büyük abla dedim ama gene genç takım bizim ufak kızlar mücadele ediyor.
Evet.
Sistem kısacası böyle bizde. Spor okullarımız var. Haftada iki gün yaptığımız spor okullarına gelen öğrencilerimizden oluşturuyoruz biz bu takımları.
Evet.
Yani bizim için de hem altyapıya önem veren, üstte de oynayan böyle bir sistematik bir şey kurduk.
Evet. Bu şekilde söyleyebiliriz ama e, şu da çok önemli.
Yani kısacası böyle.
Biz genelde yani spor dediğimiz zaman sadece futbol olarak nitelendiririz.
Evet, ülkemiz, ülkemizde öyle maalesef.
Maalesef ki bu ülkemizde yeteri kadar diğer branşlara değer verilmediğini düşünüyorum şahsım adına.
Evet.
Bu konudaki görüşleriniz neler? Sizce neler olmalı?
Şimdi aslında öyleydi ama ben hani son yıllarda voleybolun biraz daha bunu kırdığını düşünüyorum.
Evet.
Özellikle bayan voleybolunun hani ülkemizde futbol, basketbol, voleybol olarak bütün branşları ele aldığınızda en başarılı kategori bayan voleyboludur. Yani her sene Avrupa'da derece, dünyada derece, milli takımlarda, altyapılarda derece. Normalde bunun kırıldığını düşünüyorum. Aslında herkes bizim ülkemizde voleybol oynar, oynamayı sever. Hani piknikte oynar, askeriyede oynar, plajda oynar, bir araya gelir oynar ama salona onları getirmek biraz sıkıntılıdır.
Evet.
Ama bayan voleybolu bunu biraz kırdı. Hani biz de burada yerellik maçları yaptığımızda, ikincilik maçları yaptığımızda seyircimiz geliyor. Yani ben bu konuda biraz ülkenin artık daha iyiye gittiğini düşünüyorum. Yani futbolu kırdık. Hani özellikle salonda voleybol bayanın bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum.
Evet ama biraz da sevmek ve inanmak gerekiyor yani. Bu da önemli kriter aslında.
Tabii yani şimdi seviyor, dediğim gibi herkes seviyor ama salona getirip o maçı izletmek, onda da bayanların herhalde biraz avantajı var. Erkek voleyboluna nazaran bayan voleybolu daha çok izleniyor. Hani televizyonda da salonda da.
Evet. Ee, başarınızın sırlarından bir tanesi, siz de hala e, o amatör ruhu kaybetmemişsiniz.
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Yani ben oynadığım dönemde birçok antrenörle çalıştım. Üst seviye oynadığım için. Hani bunlardan bir bilgi birikimim oldu muhakkak. Spor okullarına başlarken de hani bunların bana çok faydası oldu. O anlamda hani oradan geldiğini aslında hani alaylı derlerle yaşayarak biliyorum.
Yani pratikte aslında öğrenmişsiniz.
Aynen, o çok önemli yani ben öyle olduğuna inanıyorum. Onda işte dördüncü yılımızda bayağı da bir başarı elde ettik. Özellikle geçen yıl ve bu yıl. İşte bu yıl yaptığımız maçlarda daha hiç mağlubiyetimiz yok. Öyle bir sistem oturttuk. Her yıl üç dört tane de çocuğumuzu üst kulüplere yolluyoruz. İstanbul, İzmir, Ankara gibi.
Evet, bu ayrı bir, bir mutluluk verici bir tablo. Yani bu parayla pulla ölçülebilecek değerler değil.
Tabii bizim için gurur verici bir şey. Aynen. Bizim için gurur kaynağı. Şimdi çocuklarımız hani Antalya'da başlayıp bizim kulübümüzde başlayıp işte devamlı oynayınca veya İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya gittiği zaman, milli takıma da gittiği zaman biz de bundan gurur duyuyoruz yani.
Evet. Evet. Peki Mustafa Bey, hedeflere ulaşabildik mi? Dönersek bir sizin geçmişinize, yani buraları hallediyor muydunuz bu yola çıkarken? Ve gelecek nesildeki tavsiyeleriniz?
Şimdi buralar hayal etmiyordum ama hayatımda benim voleybolcu olmak diye bir hedefim yoktu.
Evet.
İşte ne olacağını bilmiyoruz. Her şey bir anda gelişti. Bir tane antrenörüm seni voleybolcu yapayım dedi. Öyle başladık. Ligler, milli takımlar derken şu an antrenörlük yapıyorum dört beş yıldır. Hani antrenörlük biraz daha zor bence oynamaya göre. Yani hedeflerimize ulaştık ama tabii hedefler hiç bitmez. Neye bekledin?
Ne insan hayatında ne de sporda da.
Aynen öyle. Mümkün değil, bitmez. Dediğim gibi belli bir sistem oturttuk. Biz de hani bu konuda şu an gayet memnunuz. Her şey yolunda gidiyor.
Evet, biz de bu yolda sizlere başarılar dileyelim efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan sesleniyoruz ve Park Antalya Voleybol'a konuk olduk. Ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.